Sen benim şu an yaşama sebebimsin. Anladın mı? Senden önceki yaşantım o kadar boşmuş ki.
Giray? Giray? Giray ne oldu? Giray! Giray aç gözlerini aç. Giray ne oldu sana ya, ne oldu? S- Sıraç ambulans çağır çabuk.
Tamam. Tamam.
Allah'ım. Giray. Giray aç gözlerini aç. Giray.
Acil ambulans istiyoruz.
Beni ne kadar sevdiğini söyle Tarık.
Deli gibi seviyorum. Her şeyden çok.
Hadi. Annem telefonunu açmıyor Siraç.
Bir hastalığı falan var mıydı biliyor muydunuz?
Yok. Yani bilmiyorum, yok. Olsa anlardık herhalde.
Durumu nasıl söylesem düşündüğümden çok daha kötü Pelin Hanım.
Nasıl yani?
Kanser çok ilerlemiş. Maalesef yapılacak hiçbir şey yok artık.
Ne diyorsunuz doktor bey, ne kanseri?
Haberiniz yok muydu? Amerika'da iki yıldır tedavi görüyordu. Beynindeki ur kötü huylu çıktığından beri. Aslında iyileşme sürecine geçtiğini düşünüyorduk. Hatta Fransa'ya da Amerika'daki kliniğinin gönderdiği kontroller için gitmişti. Ama maalesef bu illet Giray Bey'in beyninin tüm hücrelerini ele geçirmiş.
Çok çok pardon, siz bana Giray'ın öleceğini mi söylemeye çalışıyorsunuz?
Odaya aldılar şimdi, merak etme, iyi olacak inşallah. Konuşabildin mi doktoruyla? Nesi varmış?
Giray ölüyor Sirac.
Pelin, ne diyorsun sen?
Yapabilecekleri bir şey yok.
Cennet nereye erkenden?
İşe gidiyorum İsmail. Dünden iş bırakmıştım. Adamlar gelmeden gidip yapayım dedim.
Bak Cennet.
İsmail, ben ayıp bir şey yapmıyorum. Bu eve gelen ekmeğe bir damla da ter ben katıyorum. Ne var bunda? İçin rahat etsin artık.
Ey ey tamam. Tamam. Az bekle. Beraber gidelim. Ben de birkaç işe bakacağım, tamam? He.
Nereye gidiyorsun İsmail? Ha benim babam acı ağacına işe gitmek olur mu hiç?
Sen kalk kahvaltı et İsmail. Kudret abla sana o kadar kahvaltı hazırlamış. Zahmet etmiş. Benim acelem var.
Vel vel vel. Hanımefendinin afırına tafırına bak hele. Kurban olduğum Rabbim. Evin erkeği iş bulamıyor. Kahrından kendini yiyip bitiriyor. Cennet Hanım dersin gıcık veriyor.
Ya Kudret. Dinine imanına. Bir sabahta güzel uyansak kalksak ha. Ne olur vel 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 olmadan ha. Kendi başına ye. Afiyet olsun.
Ben sana bir şey etmedim İsmail. Hele Cennet Hanım'ın yaptıklarının kokusu bir çıksın. Sen o zaman anlayacaksın kim sana ne ediyor.
Sen ne arıyorsun burada ha?
Hayat gelmiş, onu göreceğim.
Rahat bırak kızı. Başına gelmeyen kalmadı. Bir rahat bırak ki bir dinlensin, kendine gelsin. Bak, abileri duyarsa bir tatsızlık çıkacak. Dolanma buralarda artık, defol git.
Ya benim kötü bir niyetim yok. Hayatı göreceğim. Ya göreyim, rahatsız, rahatsız etmeyeceğim sizi. Dolanmam buralarda.
Oğlum git buralardan, git.
Senin hala ne işin var burada oğlum? Ha?
İsmail.
Cennet, hele dur, karışma. Ne istiyorsun ha? Bir söyle de anlayayım bakayım. Söyle.
İsmail abi kafayı yiyeceğim. Günlerdir gözüme uyku girmiyor. Lokma yemiyorum. Hayatı göreyim. İyi mi değil mi? Sağlığı yerinde mi?
Hala hayatı göresin var ha?
Evet.
Ya sen ne utanmaz arlanmaz bir çocuksun.
İsmail.
Bana bak.
İsmail.
Cennet, hele dur sen bu işe karışma. Dur dedim. Ya oğlum, senin baban evimi ocağımı yaktı. Yerimden yurdumdan etti. Bizi mesleğimizden, elimizden, yurdumuzdan etti. Ulan ne yüzle geliyorsun lan buraya hala? Dur! Baba bırak! Yarım bıraktığım işi bitireceğim. Bana bak! Ben ne zaman öldüm, o zaman ne istersen yaparsın. Anladın? Şimdi sen bu işe karışma dedim, karışma. Kırarım kafanı. Bak, oğlum, çek git. Hanemi kapımın önünde dolanma sen de. Beni katil etme. Defol git!
Ben hayatı görmeden gitmem.
Ulan sen hala kime dayanıyorsun lan? İt oğlu it! Bekir! Bekir! Her şeyi kavgayla gürültüyle halledemezsin. Sana sus dedim. Kerem, oğlum. Bak, çek git. Beni zorlama. Ha? Bas git!
Siz beni dövseniz de, öldürseniz de ben hayatı göreceğim. Hayattan vazgeçmeyeceğim ben.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Ne belasın oğlum sen? Delirdin. Aklını mı kaçırdın? Allah Allah! Bir tane daha çıktı başıma.
Kerem?
Hayat, iyi misin? Sağlığın yerinde mi?
İyiyim. Beni merak etme Kerem. Hadi sen git artık.
Tamam. Sen iyi ol. Ben giderim. Yeter ki sen iyi ol.
Geç içeri. Geç içeri.
Geç içeri.
Geç içeri.
Geç.
Hadi kızım. Hadi selametle cennet hadi. Hadi.
Allah'a emanet olun.
Tövbe yarabbim, bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe. Geç kızım içeri geç.
Her şey bu kadar çabuk nasıl değişebilir? Bunca zamandır senin hakkında söylediklerim, düşündüklerim. Daha dün sabah sana neler dedim?
Pelin'in kollarında ölmek istemez miydin? Son günlerini onunla geçirmek falan, ha?
Pelin, öğrendin mi? Beni sakın bırakma.
Merak etme, ben buradayım.
Geçmiş olsun.
Aslında babam hisselerin hepsini bana devredip çekilse işim çok daha kolay olacak anne.
Haklısın. Babanın bu köylülere olan zaafı artık benim midemi bulandırıyor.
Anne, bir şekilde babamdan gelecek tehlikenin önünü almamız lazım.
Çok haklısın da nasıl?
Bak, bildiğin gibi babam artık şirketle ilgili sağlıklı kararlar alamayacak kadar yaşlandı. Neler yapmış bir bilsen, şirket çok zor durumda. Onun için bir an önce yetkilerini ve söz hakkının hepsini bana devredip emekli olmasında yarar var.
Öyle. Baban artık kocalık görevlerini de sağlıklı bir şekilde yapamayacak kadar ya...
Neyse anneciğim, neyse.
O zaman bir an önce bunu ona hatırlatıp bunu...
Çok fazla canı sıkılmadan kenara çekilmesini sağlamak lazım.
E Yusuf, sen bu hayat işini ne yaptın?
Her şey planladığım gibi gidiyor. Şimdilik annesinin yanında kalmasında hiçbir sıkıntı yok bence.
Yusuf, biliyor musun?
Hı.
Bazen sana bakıyorum da diyorum ki bu zeki şeyi sen mi doğurdun diyorum, gururlanıyorum. Yani seni doğurmamışım da sanki bir...
Neyse anneciğim, neyse. Neyse. Babam şu hisseleri bana devretsin. O zaman en güçlü kimmiş hep beraber göreceğiz.
Barat, oğlum, hayat ne yapıyor, ne haldadır? Çok göresim geldi.
Eğer istersen seni bugün bir ara bırakırım ana.
İyi olur. Hem sen de Zeliha'yı görürsün. Bak oğlum,
Ana, ya yeter artık. Açma şu Zeliha mevzusunu. Bitti diyorum sana, anlamıyor musun? Ya boşuna tüketme nefesini. Ben artık hazırlanayım.
oğlum bir de şey vardı.
Ne vardı ana?
Hayatın babası İsmail. İşsizmiş. Onca boğaz dardalarmış. Ricam o ki ona bir iş ayarlasan oğlum.
İsmail Bakırcı. Bana anarşist diyen, bizi istemeyen, kapıdan kovan, seni ağlatıp üzen, anlamadan, dinlemeden bağırıp çağıran İsmail Bakırcı'ya şimdi iş bulmamı istiyorsun öyle mi ana?
Bizim hamurumuzda kin tutmaz oğlum. Koca şehirde onca boğaz, parasız, aşsız. Hem hayatın karnında senin kardeşin var. Onlara da bakıyor. Barat, bizi zalimden ayıran merhametimizdir.
Doğru diyorsun ana. Ben ne gerekiyorsa yaparım. Çaresine bakarım, merak etme sen.
Günaydın. Ne karıştırıyorsunuz öyle anaoğul?
Bir sen eksiktin.
Mutsuzlar. Hadi buyur.
Ben bir öleyim, o vakit kıymetim çıkacak ortaya. Ben bir öleyim. Aha. Hayat Hanım salına salına dolansın, kızlar okula geçsin, Cennet Hanım yeni icatlar çıkarsın. İşe geçsin. Bütün evin kiri, pası kimin ellerinde? Ha benim ellerimde. O da yetmez. Akşama pilav, nohut, yırtıktır, söküktür. Oh! Babanızın hizmetçisi var burada. Ne öyle boş boş bakıp duruyorsun bana Hayat Hanım? Ha? Madem döndün dolandın gene ocağımıza geldin. Bari bir işin ucundan tut da bir şeye yara. Hiç gebeyim diye de afır tafır yapayım deme. Ben karnımda çocuklarımla bu evin işini bir gün bile aksatmadım. Aha, Şirin'i çamaşır yıkarken doğurdum ben ben. Burası senin alıştık konaklara benzemez. Haydi.
Kudret Ana.
Ne? Öyle durmuş, anası yaşında karıyı izliyor. Tövbe tövbe. Haydi. Haydi.
Birinci seçilen kız köşe olacakmış kızlar. Yarışmayı düzenleyen markanın yüzü olacakmış.
O nasıl oluyor kız?
O markanın bütün reklamlarında, afişlerinde onun yüzünü kullanacaklar demek oluyor.
Hem de televizyonlarda, dergilerde, şehrin her yerindeki afiş tabelalarında.
Yani böyle her yerde mi?
Her yerde Türkiye'nin en güzel on kızını seçiyorlar. Eğer babamın beni kesmeyeceğini bilsem hemen katılırdım.
Boşuna katılırdım bence. Şirin kadar güzel olsan neyse de hem katılsan da kazanamazdın zaten.
Ben bunu alayım da evde bakarım.
Benim ev çok nüfustur abi. Benim mutlaka çalışmam lazım. Bak vallahi de billahi de eskisi gibi güçlüyüm, aslan gibiyim. Hiçbir şeyim yoktur.
Sen beni bir işe gönder. Bak göreceksin eskisin gibiyim ha.
Kusura bakma İsmail kardeş. Sevdim seni, dürüst adamsın. Ancak bu işler dürüstlükle, mertlikle hallolacak işler değil. İki defa hayatı tehlike atlattın. Canını zor kurtardın. Ben bu işin sorumluluğunu alamam.
O zaman müşkülüm vardı. Şimdi yoktur.
Ya gerçekten özür diliyorum İsmail. Bak. Sana bir şey olursa şirket bunun hesabını benden sorar.
He, anladım. Sağ ol. Bu zamana kadar yaptıkların için sağ ol. Allah senden razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Yolun açık olsun İsmail kardeşim. Kusura bakmıyorsun.
Sağ ol.
Hadi seni eve götüreyim ha. Dinlen biraz.
Canım ben burada Giray'ın yanında kalsam daha iyi olacak galiba.
Benim kalman hiçbir şey değiştirmeyecek şu an. Hadi gidelim biraz dinlen.
Bu haldeyken onu yalnız başına bırakmak istemiyorum. Lütfen anla beni. Giray'ın kimsesi yok. Eğer bir şeye ihtiyacı olursa burada olmak isterim.
Tamam. Ben sadece sen yoruldun diye, yoksa...
İyiyim ben. Ama burada bu haldeyken zaten eve gidip dinlenmeyi kendime pek yediremem.
Ben gitsem iyi olacak. Bir şeye ihtiyacın olursa ararsın, tamam?
Tamam.
Hemşire hanım affedersiniz. Giray Öztürk diye bir hastamız var. Biliyor musunuz nerede olduğunu?
Şu karşı oda.
Baba?
Kızım. Geçecek kızım. Geçecek yavrum. Hepsi geçecek.